Şimdi geçen hafta İslam düşüncesinde yorum biçimlerine başlamıştık. Kaça ayırmıştık? Üçe ayırmıştık bunları. İnançla ilgili yorumlar, fıkhi yorumlar, tasavvufi yorumlar diye ayırdık. Şimdi mezhep neydi? Sözlük anlamı gitmek, takip etmek, gidilecek yol, gidilecek yer gibi, görüş, akım gibi anlamlara geliyor. Terim anlamı ise ne demiştik? Kendi içinde tutarlı bir metot ve düşünce sistemine sahip, itikadi veya ameli düşünce sistemi demektir. Yani kendi içinde metotlu, sistemli kişilerin ne yapması, düşüncelerini bu şekilde ortaya koyması demek. Mesela inançla ilgili yorumlar demiştik. İnançla ilgili yorumlar dediğimizde aklımıza ne gelecekti bizim? İnançla ilgili konular nelerdi?
Üç tane yorum vardı.
Hayır, inançla ilgili tam onlar var. İnançla ilgili konular nelerdi? Neye inanıyoruz biz?
Allah'a.
Kur'an-ı Kerim.
He, Allah'a iman, kitaplara iman, peygamberlere, meleklere iman değil mi?
Ha,
Ahiret gününe iman, kaza ve kaderin Allah'tan olduğuna iman. Altı imana aklımıza gelecek. İman altı şart aklıma gelecek, tamam mı? İnançla ilgili yorumlar dediğimde.
tamam.
Bir de bir kavram öğrenmiştik. İtikat kavramı. Aynı şeye geliyor. Dinimizdeki inanç esasları. Yani imanın altı şartı aklıma gelecek. İtikat, inanç, bunlar dendiğinde aklıma ne gelecekmiş? İmanın altı şartı. Bildiğimiz altı şart aklımıza gelecek. Peki inançla ilgili yorumlar demiştik. Şimdi Arap Yarımadası'nda Müslümanlar değil mi? Burada önce yayılıyordu İslam. Ne yapıyorlar? Peygamber Efendimiz döneminde ona soruyorlardı sorularını. Akıllarına takılan bir soru olduğunda. Mesela Kur'an-ı Kerim okuyor Peygamber Efendimiz döneminde bir sahabe. Ama bir yerini anlamıyor mesela. Gidiyor ne yapıyordu? Peygamber Efendimiz'e soruyordu. Ama Peygamber Efendimiz 632 yılında vefat ettikten sonra ne oluyor? İnsanlar akılındaki soruları soracak kişi bulamıyorlar. Kendileri de cevaplayamıyor, değil mi? Kur'an'dan, sünnetten okuyunca bir cevap bulamıyor kafasındaki sorulara. Bunun dışında bir de Emevi ve Abbasi döneminde Müslümanlar çok geniş bölgelere yayıldı. Coğrafi olarak yayılınca doğal olarak farklı milletler, farklı kültürlerle tanıştılar. Mesela Fas, Yunan, Hint kültürü. Bunlarda tanrı anlayışları çok farklı değil mi? Yunanlarda mesela bir sürü tanrı var. Ondan sonra Hintlerde değil mi? Çok farklı inanışlar var. Müslümanlar bunlarla karşılaşınca bir de onların eserleri, felsefi özellikle eserleri Arapçaya çevrilince, insanlar onları okuyunca akıllarında zaten Allah'a iman, işte meleklere, peygamberlere iman konusunda bazı sorunlar vardı, sorular vardı. O kitapları da okuyunca ne olmuş oldu? Bu soruları yani çoğalmaya başladı.
Bir de ne demiştik? Müslümanlığın yayılmasını durdurmaya çalışan, kötü düşünceli, işte Müslümanlara zarar vermeye çalışan kişiler de ne yaptı? Onların akıllarını daha çok karıştırmaya çabaladı. Bunun karşısında da bazı alimler ne yaptı? Onların o kötü düşünceli kişilerin karşısında durabilmek için kendi Kur'an-ı Kerim ve sünnetten okuyup anladıkları şeyleri sistemli, metotlu bir şekilde insanlara anlattılar. İnsanın akıllarındaki sorulara cevap verdiler ve ne ortaya çıktı? Mezhepler ortaya çıktı. Özellikle şu an işlediğimiz itikadi mezhepler ortaya çıkmış oluyor. Mesela Allah'ın varlığını Kur'an'dan, sünnetten deliller göstererek insanlara kanıtladılar. İnsanların akıllarındaki soruları cevapladılar. İşte mezhepler, özellikle itikadi mezhepler bu şekilde ortaya çıkıyor. Bunu unutmuyoruz. Neydi itikadi mezhepler? 3 taneydi değil mi? Hilal. Neydi o 3 tane itikadi mezhep?
Eşarilik mi? Onlar mı?
Evet. Evet.
Maturidilik, bir de bir şey daha vardı.
Şia
Heh.
dediğimiz. Bunlar neydi? Eşarilik, Maturidilik, Şia. Neyle alakalı? İtikatla alakalı mezhepler. İtikat neydi? İmanın altı şartını ilgilendiren konularla alakalı, değil mi? Ortaya konulmuş düşüncelerini, kişilerin düşüncelerini, görüşlerini ortaya koyduğu sistemli, metotlu neyler? Mezhepler bunlar. Mesela Eşarilik kimi ortaya koymuş? Ebul Hasan el-Eş'ari. Bu kişi, bu alim ne yapıyor? O kötü düşünceli kişilere karşı ne yapıyor? İslam'ı savunuyor. Allah'ın varlığını, birliğini, işte melekleri, Kur'an-ı Kerim'in varlığını ne yapıyor? Onlara kanıtlıyor. Yine Maturidilik'te Muhammed el-Maturidi adında alim kendi düşüncelerini sistemleştiriyor. Şia'da da birçok alim var. Burada Hazreti Ali'nin özellikle işte, halife olması gerektiğini savunan ve itikat konularına dayanan bir mezhep. Bunları unutmuyoruz. Mesela sorular gelecek. Aşağıdaki işte mezheplerden hangisi itikadi mezheplerdir, fıkhi mezheplerdir diye. O yüzden bu ayrımları yapmamız lazım. Tamam mı? Şimdi fıkhi yorumlara geçiyoruz. Bir kere fıkıh ne demek? Fıkıh kelime anlamı derinlemesine anlamak demek. Bir anlamak var, üstünkörü anlarız değil mi? Bir de derinlemesine, kavrayarak anlamak, tam anlamıyla anlamak demek. Fıkıh bu demek. Yani Kur'an'dan, sünnetten herkes okuduğunu anlar ama fıkıh onun daha özüne inerek, derinlemesine inerek anlamak demek. Tamam? Terim anlamı ise İslam'ın kişisel ve sosyal hayata dair ameli, yani uygulamalarını bilmeyi ve bu konuları inceleyen bilimi ifade ediyor. Yani kişisel ve sosyal hayatta dair uygulamalar var. Bunları bilmeye aslında fıkıh diyoruz. Tamam mı? Fıkıh konusunda uzman olan alimlere de fakih deniyor. Bu kavramları unutmuyoruz. Fıkıh kelime anlamını ve terim anlamını unutmamaya dikkat ediyoruz. Şimdi fıkıh konusuna neler giriyor? Şimdi biz ne demiştik? İtikat konusuna imanın altı şartı giriyordu. Fıkıh konusuna bakalım neler giriyor. Mesela İslam dinindeki ibadetler. Hani biz diyoruz ya her Ramazan işte şunlar şunlar orucu bozar, şunlar şunlar orucu bozmaz. İşte bu fıkıh konusunun içine giriyor. Kur'an'dan, sünnetten alimler okumuşlar, anlamışlar ve demişler ki işte şunlar şunlar orucu bozar, şunlar şunlar bozmaz diye. Ya da evlenme, işte evlenmenin şartları nasıl olması gerek ya da boşanmanın şartları ya da mirasın şartları, değil mi? Miras bölüştürme sıkıntılı bir durum. Kur'an-ı Kerim'de bu konuya değinilmiş, sünnetlerde de değinilmiş. Ya da alışveriş nasıl olmalı, değil mi? Mesela ölçü ve tartıda hilelik yapmamamız gerek. İşte ticarette mesela işte ticaret yapan bir kişinin işte kötü bir malı, değil mi? Başkasına satmamaması gerek gibi konular neyin içine giriyor? Fıkhi konular. Aslında günlük hayatta kullandığımız şeyler, değil mi? Kişisel ve sosyal hayatta kullandığımız uygulamalara ne yapıyor? Fıkhi konu yorumlar değinmiş oluyor. Fakih neydi? Bu konuda uzman olan alimlere fakih diyoruz. Şimdi yine demiştik ki Müslümanlar geniş topraklara yayılınca çok farklı sorunlar ortaya çıkıyor. Yani sosyal hayat değişiyor çünkü, değil mi? Farklı milletlerle kaynaşınca insanlar sosyal hayatta farklı sorunlar ortaya çıkmış oluyor. Bu konuda farklı sorunlara İslam'a bakışını öğrenmek için kendi zamanlarında insanlar yaşayan, kendi zamanlarındaki güvendikleri alimlere gitmişler, sormuşlar. Mesela işte o zaman da işte orucun şartları diyelim ki belli değil. Bir adamın aklına takılıyor. Mesela ben işte ezan başlarken mi yemeği kesmem gerek yoksa ezanın sonuna kadar mı beklemem gerek gibi bir soru aklına takılınca kendi de bu cevabı Kur'an sünnette bulamayınca ne yapıyor? Gidiyor o dönemde işte alim olarak bilinen, işte dini konularda kendini geliştirmiş bilgin bir kişiye gidiyor, soruyor. Ondan da cevabını alıyor. Böylece o alimlerin bu düşünceleri ne oluyor? Halk arasında yayılmaya başlıyor. Böylece itikadi mezhepler oluşmuş oluyor.
Ve daha sonra bu görüşler o alimlerin öğrencileri tarafından kitaplaştırılıyor. Ve o öğrenciler o bütün bilgileri öğrenince farklı yerlere gidip ne yapıyorlar? O bilgileri yayıyorlar. Böylece mezhepler oluşmuş oluyor dedik. Şimdi günümüzde özellikle yaygın olan fıkhi düşünce ekolleri. Ekol, mezhep aynı şey. Mezhepler nelermiş? Fıkhi mezhepler. Şimdi 4 büyük mezhep var. Özellikle Türkiye'nin de daha çok hangi mezhebe üye olduğunu, değil mi? Hangi mezhebi benimsediğini de burada görmüş olacağız. Şimdi itikadi mezhepler kaç taneydi? 3 taneydi. Şimdi neyi görüyoruz biz? Fıkhi mezhepleri görüyoruz. Onlar kaç taneymiş? 4 tane. Şimdi Hanefilik mezhebi. Duymuşsunuzdur belki bu ismi. Hanefilik mezhebi diye. 4 büyük mezhepten, fıkhi mezhepten biri. Tamam mı? Bunu unutmuyoruz. Özellikle İmam Azam Ebu Hanife. Bu alimin görüşlerini özellikle fıkıhtaki metodunu esas alan mezheptir. Yani işte günlük hayattaki dediğimiz gibi ya da kişisel konulardaki sorunları ele alıp ne yapmış Ebu Hanife? Yorumlamış ve insanlar da onun görüş ve düşüncelerine işte saygı duymuş ve onları benimsemişler. Böylece Hanefilik mezhebi oluşmuş oldu. Şimdi en önemli kitabı El Fıkıh adındaki kitap Ebu Hanife'nin en önemli eseri ve Hanefi mezhebinin oluşmasında, yayılmasında özellikle İmam Azam Ebu Hanife'nin öğrencileri büyük rol oynuyor. Demiştik ki onlar ne yapıyordu? Bu görüşleri sistemli hale getirip kitaplaştırıyorlar. Ve insanlar arasında yayılmasına ne yapmış oluyorlar? Sebep oluyorlar. Ebu Hanife peki görüşleri nereden alıyor? Kur'an'a bakıyor, sünnete bakıyor, bir de akıla önem veriyor. Yani Kur'an'la sünnette herkes dediğimiz gibi okuduğunda bir şeyler anlar ama buna Ebu Hanife ne yapıyor? Akılla da yoğurarak akli çıkarımlar yapıyor aslında Kur'an ve sünnetten. Bu şekilde özellikle dini bir konuda hüküm verirken önce Kur'an'a bakıyor, sonra sünnete bakıyor, sonra da akılla, değil mi, bunu yoğuruyor. Daha sonra da Peygamberimizin ashabından, yani sahabilerin herhangi bir görüşü var mı diye bakıp bu şekilde hüküm veriyor. Ve daha çok nerede yayıldığı önemli. Hanefi mezhebinin Irak, Mısır, Suriye, Kafkaslar, Balkanlar, Pakistan ve özellikle bilmemiz gereken Türkiye'de yaygın olarak benimsenen mezhep. Tamam mı? Sorularda çıkar. Zaten bakın genelde bizim çevremizdeki ülkeler ne? Biz ve bizim çevremizde ülkeler neyi benimsemişiz? Hanefiliği benimsemişiz diyoruz.
Mesela burada İran yok değil mi? İran daha çok Şafii olan bir ülke. Ama Türkiye'nin çoğunluğunun Hanefi mezhebine üye olduğunu bilmemiz gerek.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunların yorumları farklı ama sonuçta hepsi İslamiyet'e inanıyor, değil mi?
Tabii ki yani diyoruz ya tüm aslında bu alimler, sayacağımız alimler Kur'an'dan, sünnetten bakıyorlar, cevap veriyorlar insanların sorularını. Ama hepsi farklı bir şekilde anlayabiliyorlar. Ama bu farklılıklar çok küçük farklılıklar. Mesela belki görmüşsünüzdür, camiye gittiğimizde işte oturduğumuzda Ettehiyyatı okurken mesela bazıları şu şekilde parmağını kaldırır. Bu küçük bir detay değil mi? Biz oturduğumuzda normal işte elimizi dizimize koyarız değil mi? Ettehiyyatı okuruz, kalkarız ya da selam veririz. Ama bazı mezheplerde ne yapıyorlar? Elini böyle kaldırarak işte La ilahe illallah geçiyor ya şeyde, Ettehiyyatü'de. Orada öyle bir işaret yapıyor. Mesela fark bu gibi küçük farklılıklar var aslında. Tamam? Ama hepsi de Kur'an'dan, sünnetten ne yapıyorlar? Yola çıkarak bu yorumları yapıyorlar. Hepsi Allah'a iman ediyor. Hepsi peygambere iman ediyor. Hepsi işte kitaplara, meleklere, değil mi? Bunlara iman ediyorlar. Sadece uygulamada bazı sosyal hayattaki uygulamalarda bazı küçük farklılıklar var bunlarda. Şimdi Malikilik dört büyük mezhepten ikincisi aslında Malik bin Enes adında bir alim var. Bu alimin görüşleri ne oluyor? Bu mezhebi oluşturuyor. Medine'de doğmuş bir alim, özellikle bu bölgede yaşamış ve burada vefat etmiş. Daha çok mesela Kur'an ve sünnete baktıktan sonra ne yapıyor? Bir de Medine halkının uygulamalarına bakarak ne yapıyor? İnsanların aklındaki soruları cevaplamış oluyor. En önemli eseri El Muvatta. Mesela nerede yayılmış? Daha çok Hicaz ve Kuzey Afrika'da. Hicaz neresi? Mekke, Medine'nin olduğu bölge. O zaman orası neymiş? Daha çok Malikilik mezhebine mensupmuş. Bir de Kuzey Afrika'da yayılmış Malikilik mezhebi. Şafilik dört büyük mezhepten yine bir tanesi. Bunu da İmam Şafii olarak bilinen Eş-Şafii adında bir alim var. Bunun düşüncelerinin sistemli hale gelmesi Şafilik mezhebini oluşturuyor. Özellikle hadis ve fıkıh konusunda çok ilerlemiş bir alim. Ve en önemli eseri El-Üm El-Risale adında bir eseri var.
Bunları böyle söylüyoruz aklımızda kaldığı kadar, tamam mı? Daha sonra bir konu hakkında soruya cevap verirken neye bakıyor? Kur'an'a, sünnete ve alimlerin görüş birliğine bakarak konular hakkında görüşünü ortaya koymuş oluyor. Nerelerde bakalım daha çok bu mezhep ortaya çıkmış? Güney Arabistan, Doğu Afrika, Azerbaycan, Endonezya, Malezya gibi bölgelerde yaygın. Özellikle ülkemizde de Doğu Anadolu bölgesinde ne yapmış bu mezhebi benimseyen birçok Müslüman var. Şimdi o zaman bizim ülkemizi ilgilendiren iki tane mezhep var. Biri Hanefilik, Türkiye'nin geneli Hanefi mezhebi. Doğu Anadolu bölgesinde de Şafilik mezhebi görülüyor. Tamam mı? Bunları bilmemiz gerek. Mesela şöyle soruda şöyle derse işte mezheplerle alakalı verilen bilgilerden hangisi yanlıştır dediğinde mesela işte Şafilik mezhebi Türkiye'nin genelinde yaygın olan bir mezheptir dediğinde yanlış olduğunu bileceğiz değil mi? Yaygın olan mezhep Hanefilik ama Şafilik de Doğu Anadolu bölgesinde ne yapmış? Benimsenmiş bir mezhep. Hanbelilik yine hadis ve fıkıh alanında tanınmış Ahmet bin Hanbel adındaki alimin yorumlarını sistemli bir şekilde ortaya koymasıyla oluşan mezhebin adı Hanbelilik. Bağdat'ta doğmuş, burada yaşamış bir alim. Özellikle Küfe, Basra, Mekke, Medine, Şam gibi yerlerde gidip buralarda ilimler öğrenmiş, bilgi edinmiş ve Kur'an sünnete yine bakarak ne yapmış? Görüşlerini ortaya koymuş. Ve Hanbelilik mezhebi özellikle bakın Bağdat, Mısır, Suriye, Hicaz bölgelerinde yine ne yapmış? Benimsenmiş bir mezhep. Şimdi bunlara dediğimiz gibi dört büyük mezhep deniliyor. Bunun dışında da mezhepler var. Mesela Caferilik diye bir mezhep var. Caferi el-Sıdk olarak bilinen bir alimin fıkhı metotları ve görüşlerine dayanan mezhebin adı bu mesela. Bunun gibi birçok mezhep var ama özellikle dört büyük mezhep daha çok kitlelere ulaşmış diyebiliriz. <coughs> Şimdi o zaman itikadi mezhepler 3 taneydi. Fıkıhla alakalı mezhepler, fıkhi mezhepler 4 tane. Tamam mı? Bunları unutmuyoruz. Peki şeyi sayabilecek olan var mı? İtikadi mezhepleri sayabilecek olan var mı?
Hocam sadece bir tahmin yürüteceğim de Sünnilik ve Alevilik gibi mi?
Ne efendim?
Tahmin yürütüyorum da sadece Sünnilik ve Alevilik gibi mi?
Heh. Hayır, itikadi mezhepleri işledik ya, 3 taneydi.
Ha, Eşarilik falan onlar mı?
Ha.
Hı hı.
Ha, Eşarilik, Maturidilik, bir de ha evet o.
Şia.
Evet, bir de Şia. 3 taneydi. Bunlar neymiş? İtikatla alakalı mezhepler. Yani imanın altı şartıyla alakalı görüş ve düşünceler ortaya koyuyordu. Peki fıkhi mezhepler nelerdi? Kim söylesin? Duru. Duru. Destina geldi mi? Duru ve Destina. Burada mısınız?
Hocam benim internetim gitmişti, şimdi geldi.
Heh, Duru. Ay Destina pardon.
Ben buradayım.
Tamam bekle sen. Destina. Fıkhi mezhepleri sayar mısın bize?
Evet. Efendim?
Fıkıhla alakalı olan mezhepler neler? Bunları sayar mısın?
Hanefilik,
Hı.
Şafilik,
Evet.
Hanbelilik, bir de neydi? Malikilik miydi? Öyle bir şeydi.
Hı. Evet. Bunlar neymiş? 4 büyük fıkhi mezhep. Tamam. Bunları unutmuyoruz. Bir kişi daha saysın. Cemal. Sen de sayar mısın? Cemal. Peki Duru sen say tekrar.
Ben bilmiyorum.
Tamam, ekranda dur, ekranda gözüküyor zaten. Ama en azından söyleyerek aklımızda kalıyor ya.
Hocam
Heh.
net değil ki ekranı okuyamıyorum ben şu an. Yazılar bulanık.
Peki ben söyleyeyim, sen arkasından tekrar et. En azından aklımızda kalır daha çok, tamam mı? Şimdi fıkıhla alakalı 4 mezhep var. Hanefilik,
Hanefilik,
Malikilik,
Malikilik,
Şafilik,
Şafilik,
Hanbelilik.
Hanbelilik.
Evet, peki Baran.
Evet.
Bizim ülkemizde hangi mezhepler gözüküyormuş? Hangi mezheplere daha çok tabi oluyormuş insan?
Bizim ülkemizde daha çok Hanefilik görünüyor.
Evet, bir de biraz bir bölümde de neydi?
Doğu Anadolu'da da şey görünüyordu. Şafilik.
Evet, tamam. Bunları unutmuyoruz bakın, tamam. Şimdi bir de tasavvufi yorumlar var. Tasavvuf kelime anlamına bakalım bir. Aslında çok farklı kelime anlamları var. Yün giymek, bir de saf olmak, saf, temiz olmak. İki tane aslında, yani bir daha fazla anlamları var da bilmemiz gereken bunlar. Yün giymek ve saf olmak. İslami kavram olarak ise tasavvufun çok çok kavramlı, yani çok fazla tanımlı yapılmış ama buradan bir tanesine bakalım. İslam'ın ruhi ve manevi yönünü öne çıkaran, dini hükümlerin ahlaki boyutuna vurgu yapan, insana Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmesini, bilincini kazandırmayı hedefleyen düşünce biçimi ya da hayat tarzı diyoruz. Aslında tasavvuf, şimdi fıkıh biraz neydi aslında? Yaptığımız işlere yönelik bir yorum biçimiydi. İtikat ne? Aklımıza yönelik bir, değil mi? Allah'ın varlığını birliğine iman, inanç dediğimizde akla yönelik bir yorum biçimi. İşte tasavvuf da kalbe yönelik aslında bir ne? Yorum biçimi olmuş oluyor. Böylece Allah'ı, varlığını hissetmek. Allah beni her işte davranışımda Allah beni görüyormuş gibi, değil mi? Davranışlarımıza dikkat etmek anlayışıyla ortaya çıkmış aslında bir düşünce biçimi. Temel amacı aslında tasavvufun kişiyi kötü huy ve davranışlardan uzaklaştırıp tam tersi iyi, güzel davranışlara yönlendirmek, olgunlaştırmak ve güzel huylar kazandırmayı amaçlıyor. Özellikle burada ahlak konusuna değiniyor tasavvuf. Özellikle biz ne demiştik? Ahlak konusunda en üst seviyedeki olan kişi kimdi? Hazreti Muhammed, değil mi? Onun ahlakı Kur'an ahlakıydı demiştik bir önceki ünitemizde. Doğal olarak insanlara aslında Hazreti Muhammed'in ahlakını ve edebini, değil mi, benimsetmeye çalışıyor. Onun sünnetini insanların hayatına geçirtmeye çalışıyor. Ve daha sonra insanın kalbini, değil mi? Allah ve peygamber sevgisiyle doldurmaya çalışan bir yorum biçimi olmuş oluyor. Yani tasavvuf kişiyi ahlaklı, edepli, infak etmeyi, yani Allah için harcamayı ve paylaşmayı gibi aslında bu tür değerleri ne yapmaya çalışıyor kişilerde? Geliştirmeye çalışıyor. Mesela takva sahibi dendiğinde Allah'ı görüyormuş gibi ibadet eden kişi demek takva sahibi kişi. Kamil insan, yani olgunlaşmış, her şeyle tam olmuş insan ne yapmaya çalışıyor? Kişileri yapmaya çalışıyor diyebiliriz tasavvuf için.
Diğer, evet.
Hocam kusura bakmayın da ders saatimiz geçti.
Tamam, ben görüyorum onu, sıkıntı yok. Bir iki dakika geçse sıkıntı olmaz değil mi?
Tamam.
Şimdi yorumlarımız 3 taneydi. İtikadi yorumları, yani inançla ilgili yorumları işledik. Fıkıhla alakalı yorumları işledik. Tasavvufi yorumları değinmiş olduk. Bir sonraki dersimizde bu tasavvufi yorumların biraz daha içine girmiş olacağız. Şimdi sorusu olan var mı? Dediğim gibi arkadaşlar, bu ünite kavramların, bir saniye, kavramların çokça olduğu bir ünite.
Hocam peki.
O yüzden bol tekrar yapmamız gerek.